İlköğretim Okulu öğrencilerinden Aslı Nur Kaya.
Hasan Tahsin İlköğretim Okulu öğrencisinden Gizem Nur Eğilmez. Projemizin adı Fındıktan Kontraplak. Projemizin amacı fındık kabuklarından kontraplak elde etmek.
Projemizdeki hedefler fındık kabuklarını değerlendirerek basit ve pratik yöntemlerle kontraplak hazırlamak olmuştur. Projemizi kısaca anlatacak olursak un, tutkal, 3 yemek kaşığı kadar talaş ve suyu karıştırarak böyle bir hamur elde ettik. Hazırlamış olduğumuz dört tarafı tahtalarla çevrili olan kalıbımıza bu hamurumuzu yerleştirdik ve üstünü spatula ile güzelce temizledik.
Kısacası projemizin özetine gelirsek, yaptığımız bu projeyle fındık kabuklarını hem değerlendirmiş olacağız hem de ucuz maliyetli kontraplaklar elde etmiş oluyoruz. Türkiye dünyanın en önemli fındık üretici ülkesi olup, dünya fındık üretiminin yaklaşık %70'i tek başına Türkiye tarafından gerçekleştirilmektedir. Yaptığımız bu projeyle hem fındık kabukları değerlendirilmiş olacak, onları çöp olmaktan kurtaracağız hem de uzun vadede ülke ekonomisine katkı sağlanacaktır.
Sizlerin de bildiği gibi geri dönüşüm çöpten hayat kurtarmaktır. Sadece 7 günde kontraplak hazırlamak mümkün. Teşekkür ederim.